Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu sizinle tekrar şimdi bir tane daha hilem var. Şimdi buradan gidiyorsunuz slash give et işareti P, yani benim kanalımda olduğu gibi. Şimdi buraya command yazmıyorsunuz. Bariyer. Burada 64 yazın, 64 tane veriyor size.
Size bariyer yıldız 64 verildi.
Bakın 64 tane.
Osimhen ögesine bariyer yıldız 64 verildi.
Videoyu beğendiyse, yani bu olduysa abone olun.